Sayın Başkanım, çok kıymetli belediye başkanlarım, meclis üyelerimiz, değerli büyükşehir çalışanları, basın mensupları. Biz de imar konusunda yapılan çalışmaya <clears throat> katkı sunan bütün teknik personelimize, meclis üyelerimize, belediyelerimize buradan minnetlerimizi sunuyoruz. Ancak bizlerin bugün gündeme getirdiği, geçen hafta sizlerin de söylediği gibi gündeme getirdiği konuyla ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. Meclis Çalışma Yönetmeliğimizin 7. maddesi, belediye başkanı ve meclis üyeleri münhasıran kendileri ikinci derece kan ve kayın hısımları ve evlatları ile ilgili işlemlerin görüşüldüğü meclis toplantılara katılamazlar. Bizler bunu oy birliğiyle kabul ettik. Sizler de teşekkür ettiniz. Biz de bugün teşekkür ediyoruz emeği geçenlere. Keşke sizin de yerleriniz olduğunu bilseydik veya o toplantıda siz de oy kullanmadan çıksaydınız. Birinci konu bu. İkinci konu içkili yerlerle ilgili bizim elimizde Yunus Emre Kaymakamlığı'nın bir yazısı var. Dağıtım yerleri Yunus Emre İlçe Emniyet Müdürlüğü, evet Manisa Büyük, ama orada izah etmediği bir konu var, onu açıklayacağım.
Biraz önce izah etti onu Aytaç Bey.
Yazınız ile içkili yer bölgesi tespitine ilişkin talebiniz üzerine kaymakamlığımızca yapılan inceleme neticesinde içkili yer bölgesi olarak talep edilen yerin güneyinde müftülük ve camisi.
Cami nerede var orada ya?
Bakın ben kaymakamlığın yazısını okuyorum.
Cami yok ki orada.
Kaymakamlığın yazısını okuyorum.
Yani siz de öyle basına hep lanse ettiniz de ondan diyorum ya.
Kaymakam Bey'in de imzası var. Müftülük ve camisi. Cami şu anda olmayabilir, inşaatı olabilir. İnşaat yapılmak isteniyor olabilir.
O zaman yalan söylemeyeceksiniz.
Biz yalan söyleme.
Cami var demeyeceksiniz.
O zaman Yunus Emre Kaymakamı yalan söylüyor.
Veya sizin adınıza
Yunus Emre Kaymakamı'nın yazısını okuyorum.
açıklamayı yapanlara da onu öğreteceksiniz yani.
O zaman orada yerinde tespit yapmadığını söyleyelim o zaman. Celal Bayar Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi olmasından dolayı eğitim kurumlarına ve ibadethanelerine yakınlık arz etmektedir. Bu nedenle içkili yer bölgesi olarak tespit edilmesi uygun görülmemiştir. Yani daha sonra inşaatlar yapılsın değerlendirelim diye bir cümle geçmemektedir burada. Kaldı ki biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak içkili yerler konusunda bu konuda kesin tavrımız var. Yönetmeliklere uygunsa biz evet diyoruz. Ama biz kendi meclislerimizde uygun görmeyen arkadaşlar, Mehmet Bey'in açıkladığı gibi yaşadığınız yerin kalkınmasına, sosyal anlamda katkı sunmasına ihtiyaç duyulan yerler, bizim arkadaşlarımız burada çekimser oy kullanıyor, geçiyor ama bizim meclislerimizde izlediyseniz onları açıklamak istedik. Bir vurgu yapmak istedik. Üçüncü ve son olarak da hayır, Büyükşehir Meclis üyelerimiz, Milliyetçi Hareket Partisi Büyükşehir Meclis üyelerimiz, zinhar içki ruhsatı vermez bu meclis diyen arkadaşlarımız burada çekimser oy kullandılar.
Çekimser siz mi kullandınız?
Hem de kaymakamlıktan, emniyetten, jandarmadan olumlu yazılar olmasına rağmen.
Neyse tamamlayın Çetin Bey.
Sonuncu olarak da bu tartışmaların asıl sebebi sizin sürekli kullandığınız ayrıştırıcı dil. Orada bizim Fırat Yılmaz Çakıroğlu kardeşimizle ilgili söylediğimiz sözleri çarpıtmanızdan dolayı bu işler bu noktaya gelmiştir.
Peki.
Keşke bunları yapmamış olsaydınız.
Herkes neyin ne olduğunu çok iyi biliyor. Yok, yeteri kadar konuştunuz. Bu konuya siz dışarıda basına tekrar devam edin, orada konuşmaya devam edin. Ha. Tamam, dışarıda konuşmaya devam edin. Kamuoyu her şeyin ne olduğunu çok iyi görüyor ve biliyor. Lütfen. Mikrofonu almadan konuşmayın, lütfen. Tamam. Çetin Bey gerekli açıklamaları yaptı. Ben size söz vermiyorum Bülent Bey. Ben size söz vermiyorum Bülent Bey. Ben size söz vermiyorum Bülent Bey. Dışarıda konuşursun. Tamam mı? İstediğin yere git konuş. İstediğin yere git konuş. Provoke etme bu meclisi. Bu meclisi provoke etme hakkını vermiyorum ben sana. Tamam. Tamam peki, yeşil alan yazmışız. Tamam, öyle yazmışız. Peki öyle yazmışız. Tamam. Sen haklısın. Tamam. Kamuoyu biliyor. Şimdi şahsımla ilgili söylenenler var. Rant sağladığımla ilgili söylenenler var. İşte deli 350 milyon gibi paralar rant sağladığımı iddia edenler var. O işte bunlar da burada oturuyor. Bunu söyleyenlerden bazıları. Bunlar da burada oturuyor dedim. Konuşma. Konuşma. Ha. Ben halkın...
Herkes kaçırmış, kimse kaçmıyor. Herkes gerçekten
Vereceksin, ondan sonra cevap. Böyle kaçmakla olmuyor bu işler.
Kimse kaçmıyor, herkes gerçekten.
Ha. Yok ya. İstediğime veririm. Yalan söylemiyorum ben. Yalan konuşan sizsiniz. Şimdi dinle beni dışarıda madem öyle. Ben de sana vereyim cevabı.
Yok, kendiniz çalın, kendiniz oynayın. Kendiniz çalın, kendiniz oynayın.